Esenlikler diliyorum. Bugün hepimizin kanayan yarası olan Türkiye'nin fakirleşmesi hakkında konuşmak istiyorum. Birkaç madde ile bunları sıralayıp acaba nasıl çözüm üretebiliriz, bunları da konuşmak istiyorum. Türkiye'nin ekonomik durumu ve fakirleşme sorunuyla başlayarak size bazı şeyleri söylemek ve dillendirmek istiyorum. Türkiye son yıllarda ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya. Enflasyon, döviz kurları, işsizlik oranları ve gelir dağıtımındaki eşitsizlik halkın yaşam standartını ciddi şekilde etkiliyor. Birçok insan her geçen yıl daha düşük alım gücüyle mücadele ediyor. Bu durum Türkiye'nin giderek fakirleştiğini gösteriyor. Ancak bu fakirleşmenin sebeplerini anlamak için sadece güncel ekonomik verilere bakmak yeterli değil. Türkiye'nin ekonomik yapısının tarihsel, yapısal ve küresel boyutlarını da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Enflasyon ve alım gücü. Türkiye'de son yıllarda yaşanan enflasyon, halkın yaşam koşullarını doğrudan etkileyen en büyük faktörlerden biri. Enflasyon özellikle gıda ve temel ihtiyaç maddelerinde çok yüksek seviyelere ulaşmış durumda. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında gıda fiyatlarındaki artış, dar gelirli ailelerin alım gücünü hızla düşürmüş ve fakirleşmeyi derinleştirmiştir. Enflasyonun etkisiyle birlikte asgari ücretle geçinen insanların yaşam standartları iyice zorlaşmış durumda. Birçok aile eskiden temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyorken artık sadece günlük hayatta kalmaya yönelik harcamalar yapabiliyor. Bu da geniş bir kesimin fakirleşmesine yol açıyor. Döviz kurları ve ekonomik dışa bağımlılık. Türkiye ekonomisi büyük ölçüde dışa bağımlı bir yapıya sahip. Petrol, doğalgaz ve diğer temel ürünlerin ithalatı için döviz gereksinimi var. Döviz kurlarındaki dalgalanma bu ürünlerin maliyetini doğrudan arttırıyor. Türk lirasının değer kaybetmesiyle ithalatın maliyeti artarken bunun faturasını tüketici ödüyor. iki bin yirmiden itibaren Türk lirasının sürekli değer kaybetmesi ithalatı daha pahalı hale getirirken enflasyonun hızla yükselmesine sebep oldu. Dövizdeki dalgalanma Türk halkının gelirinin hızla erimesine ve yaşam standartlarının düşmesine neden oldu. İthalatın maliyetindeki artış nihayetinde tüketicinin cebine yansıyor. Ayrıca dış borçlar da Türkiye'nin ekonomik sorunlarını derinleştiriyor. Dış borç ödemeleri devletin bütçesinin önemli bir kısmını alıyor ve bu da halkın refah düzeyinin düşmesine sebep oluyor. İşsizlik ve yetersiz istihdam. Türkiye'de işsizlik oranları özellikle genç nüfus arasında oldukça yüksek. on beş yirmi dört yaş grubundaki işsizlik oranı Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri haline gelmiş durumda. Gençler eğitimlerini tamamladıktan sonra iş bulmakta zorlanıyorlar. Bu durum hem gençlerin geleceğe dair umutlarını kırıyor hem de Türkiye'nin potansiyelini tam olarak kullanamamasına yol açıyor. İşsizlik oranı yüksek olduğu için insanlar daha düşük ücretle, hatta güvencesiz işlerle çalışmak zorunda kalıyor. Yetersiz istihdam koşulları geniş bir halk kesiminin fakirleşmesine ve geçim sıkıntısı çekmesine neden oluyor. Başka bir madde de şu: gelir dağıtımındaki eşitsizlik. Türkiye'de gelir dağıtımındaki eşitsizlik ekonomik fakirleşmenin temel sebeplerinden bir diğeri. iki bin yirmilerin başlarından itibaren zengin ile fakir arasındaki uçurum giderek büyüdü. En zengin yüzde birin serveti ülkenin geri kalanının neredeyse tüm gelirine denk bir seviyeye ulaşmışken büyük bir halk kesimi asgari ücrette yaşam mücadelesi veriyor. Bu eşitsizlik toplumsal huzursuzluğu artırıyor ve daha fazla insanın fakirleşmesine sebep oluyor. Hatta suç oranlarının artması da bundan kaynaklı diyebiliriz. Aynı zamanda sosyal yardımların ve devlet desteğinin yetersiz kalması dar gelirli ailelerin yaşam koşullarını iyileştirmekte zorlanmalarına neden oluyor. Bu durum toplumda gelir adaletsizliğini daha belirgin hale getiriyor. Tarım ve sanayideki sorunlar. Türkiye bir zamanlar güçlü bir tarım ülkesi olarak tanınırken son yıllarda tarım sektöründe yaşanan sorunlar da fakirleşmenin sebeplerinden biri. Tarım üretimi düşerken çiftçiler artan maliyetler ve düşük fiyatlar nedeniyle iflas noktasına geliyor. Tarımın gerilemesi köylerde yaşayan ve tarım sektörüne bağımlı milyonlarca insanı etkilemişti. Sanayi sektörü de benzer bir şekilde sıkıntılarla karşı karşıya. Küresel rekabet yerli üretimin maliyetlerini artırırken birçok büyük firma üretimleri ya durdurdu ya da başka ülkelere kaydırdı. Bu durum işsizliğin artmasına ve Türkiye'nin ekonomik büyümesinin yavaşlamasına yol açtı. Küresel ekonomik koşullar ve pandemi etkisi. Küresel ekonomik krizler ve pandemiler de Türkiye'nin fakirleşme sürecini etkileyen faktörler arasında yer alıyor. Covid on dokuz pandemisi Türkiye'deki birçok iş yerinin kapanmasına ve milyonlarca insanın işsiz kalmasına yol açtı. Bu süreçte alınan tedbirler ekonomiye ağır bir darbe vurdu. Ayrıca dünya çapındaki ekonomik sıkıntılar ve ticaret savaşları Türkiye'yi olumsuz etkiledi. Global tedarik zincirinin aksaklıklar ve dış ticarette daralmalar Türkiye'nin büyüme hedeflerini gerçekleşmesini zorlaştırdı. Peki, maddeleri sıraladığımıza göre ne yapılmalı? Ne yapmalı? Nasıl bu fakirleşmenin önüne geçeriz? Kısa zamanda olmasa da uzun bir yol izlemeliyiz. Türkiye'nin giderek fakirleşmesinin sebepleri çok boyutlu ve karmaşık. Ekonomik yapısal reformlar, döviz kuru istikrarı, üretim bazlı büyüme stratejileri ve gelir dağıtımındaki adaletsizliğin giderilmesi Türkiye'nin ekonomik durumunu iyileştirebilir. Ayrıca işsizlikle mücadele için daha fazla istihdam fırsatı yaratılması ve tarım ile sanayi sektörüne yatırımlar yapılması gerekmektedir.
Fakirleşmenin önlenebilmesi için uzun vadeli politikalar ve güçlü bir ekonomik reform süreci gereklidir. Ancak bu adımların atılması Türkiye'nin ekonomik geleceği için oldukça kritik. Bugün hepimizin kanayan yarasından dem vurmak yerine biraz ne yapılmalı, neden bu durumdayız bunları konuşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız beni mutlu edersiniz.